7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Windows 11 kurulumu nasıl yapılır bunu göreceğiz. Yani sıfırdan bir Windows 11 kuracağız. Tabii ki bunun için öncelikli olarak Windows 11'i Microsoft'un sitesinden indireceğiz. Ve daha sonrasında ise Rufus uygulaması ile bunu flash belleğimize yazacağız ve bu flash bellekle BIOS ortamında boot menüden sıfırdan format işlemini gerçekleştireceğiz ve lisanslı bir şekilde kullanımını gerçekleştireceğiz. Burada lisanslama ile ilgili de iki bilgi vereyim. İsterseniz ürün anahtarı veya Microsoft hesabınız varsa bununla birlikte dijital lisanslama ücretsiz bir şekilde yapılabiliyor. Bunları birlikte göreceğiz. O halde Windows 11'i indirmekle başlayalım. Evet, ilgili linkten Windows 11'i indirmek için girdiğimizde karşımıza bu sayfa açılıyor. Burada bizim flash belleğe dosya oluşturabilmemiz için öncelikli olarak Windows 11 ISO indirmemiz gerekiyor. Bunun için buraya geliyorsunuz ve Windows 11 Multi Edition ISO'yu seçiyoruz. Ve burada indir butonuna tıklıyoruz ve indirme işlemimiz başlatılıyor. İndirme işleminden önce tabii ki şurada dili seçmemiz gerekiyor. Dili hemen soruyor. Burada üstte Multi Edition'ı tıkladık. İndir dedik. Türkçeyi seçtik. Onayla diyoruz. Evet, burada zaten 64 bit, artık 32 bit işlemciler zaten desteklemiyor. Burada indir butonumuza bastık. İndirme işlemimiz başladı. İndirme işlemimiz tamamlandıktan sonra ise bunu flash belleğimize nasıl yazacağız, nasıl oluşturacağız bunu göreceğiz ve sonra kuruluma geçeceğiz. Evet, Windows 11 ISO dosyasını indirdik. Şimdi Rufus uygulamasıyla bunu flash belleğimize oluşturacağız. Bu da neden oluşturmamız gerekiyor? Flash belleğimizi sistemin boot olarak görmesi için mutlaka Rufus uygulaması veya farklı yardımcı uygulamalarla da yapabilirsiniz. Boot olarak bir USB ön yükleme sürücüsü oluşturmamız gerekiyor. Burada linki paylaşmış olduğum linkten Rufus'un uygulamasının sitesinin üzerine gidiyoruz. Burada bize seçenekler sunuyor. Burada işte standart veya taşınabilir olarak indirebilirsiniz. Biz taşınabilir olarak indiriyoruz. Burada reklamı kapat diyorum. Bunun anlamı aslında şu: herhangi bir yükleme gerektirmeden inen dosyayı, exe'yi çalıştırdığınızda otomatik olarak ekranda açılacaktır.
Burada denetlesin, güncellemeleri denetleyelim bir şeklinde bir uyarı geldi. Otomatik olarak çalışacaktır. Yani portable olarak açılacaktır. Burada en az 8 GB'lık bir flash belleğe sahip olmanız gerekiyor. Burada 8 GB'lık bizim şu anda bir flash belleğimiz var. Daha doğrusu içerisinde yine Windows 11 olan bir flash belleğimiz vardı. Burada siz herhangi bir boş ya da içi dolu bir bellek de kullanabilirsiniz. Burada içindeki yedeklerinizi mutlaka alın. Çünkü burada bu işlem sırasında flash belleğiniz silinecektir. Yani öncesinde formatlayıp daha sonrasında ise seçmiş olduğumuz ISO dosyasını üzerine yazacak. Bunun için ön yükleme yapılacak ISO dosyasını seçmemiz gerekecek. Burada seç diyoruz. Burada indirdiğimiz ISO dosyasını seçiyoruz. Burada zaten getiriyor. Standart Windows yüklemesi şeklinde. Burada iki seçeneğimiz var. Eğer eski tip disk kullanıyorsanız burada MBR kullanabilirsiniz ya da burada yeni disk, daha doğrusu SSD kullanıyorsanız bu şekilde bırakabilirsiniz. Daha sonrasında ise burada otomatik olarak zaten bunlar gelecektir. Burada kendi etiketlemesini yapıyor. Daha sonrasında ise burada NTFS'i kendisi seçiyor. Burada ayırma biriminde otomatik olarak kendisi seçecektir. Burada gelişmiş seçeneklerde herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Hızlı biçimlendirme ve etiket oluşturması için işlemler burada geliyor. Gelen sorulardan birisi şu, aranan sorulardan birisi bu. Benim anakartımda biz TMP 2.0'ı etkinleştiremiyoruz ya da 2.0 desteği henüz gelmemiş. Çünkü BIOS güncellemeniz yoksa 2.0 TMP desteği olmayabilir. Burada BIOS'u güncellemek gerekir ama BIOS'u güncellemek de biraz meşakkatli ve riskli bir işlemdir. Problem yaşarsanız PC'nizi de kaybedebilirsiniz. Bunun yerine çok fazla istiyorsunuz, örnek veriyorum. Ya Windows 11 kullanmak istiyorum ama fakat yani TMP sorunlarıyla da uğraşmak istemiyorum diyorsanız eğer, burada iki seçenek geliyor karşınıza. Bunu buradan TMP kontrolünü kaldırabilirsiniz. Çünkü bu bir şey değil, kesin bir kural değil. Bunu kaldırabiliyorsunuz burada özellikle sürücü oluştururken. Veya yeni nesil BIOS kullanıyorsanız da TMP'yi normal BIOS ekrana girdiğinizde güvenlik veya gelişmiş kısmında güvenlik ayarlarına geldiğinizde zaten orada TMP otomatik olarak çıkıyor. Orada enable demeniz yeterli olacaktır. Fakat dediniz ki ben Windows 11 kullanmak istiyorum fakat BIOS'ta ben bu ayarı yapamadım, bulamadım veya benim BIOS'um güncel değil, bundan dolayı bu ayar gelmiyor ama ben yine de kullanmak istiyorum, ne yapacağım? Burada bu sürücü oluşturmak için başlat butonuna bastığınızda Burada sistem size bununla ilgili özelleştirme ekranını açıyor. Bu Rufus'un bu özelliğini de gerçekten çok başarılı buluyorum. Burada mesela işletim sisteminin kesin bir kuralı var. 4 GB üstü bir RAM ve güvenli ön yükleyici olan TPM 2.0 desteği gereksinimi. Siz eğer zaten bu ayarı açamıyorsunuz ya da BIOS'unuz güncel değil. Burada diyorsunuz ki ya ben bu ayarı kaldırmak istiyorum. Bunun kontrolü olmasın. Hani buna gereksinim duymadan kurulsun diyorsunuz. Burada bu işareti kaldırabilirsiniz. Daha sonrasında ise burada çevrim içi Microsoft hesabı gereksinimini kaldırabiliriz. Yani burada otomatik olarak Microsoft hesabı sormasını isteyebilirsiniz. Veya şu anda oluşturduğunuz bilgisayarla aynı isimde bir bilgisayar oluşturmak istiyorsanız bunu da işaretleyebilirsiniz. Ama tavsiye etmiyorum. Yani sonuçta istediğiniz ismi yazın. Burada tabii farklı özelleştirmeler de mevcut. Burada herhangi bir şey seçmiyorum. Burada şunu seçiyorum. Veri toplamayı devre dışı bırak. Yani burada biliyorsunuz kullanımınıza göre Microsoft sizlerin verilerini topluyor. Bu diğer Android firmalara, Apple'da aynı şekilde. Burada veri toplamayı devre dışı bırakabilirsiniz. Bunu öneririm. Alt tarafta da BitLocker özelliğini devre dışı bırakabilirsiniz. BitLocker bilmeyenler için sürücüleri disk sürücülerini şifreleyebiliyorsunuz. Şifre olmadan açılmamasını sağlayabiliyorsunuz. Böyle bir ihtiyacınız varsa bunu boş bırakın. Eğer şifreye ihtiyacım yok zaten standart kullanıyorum diyorsanız da burayı işaretleyebilirsiniz. Burada bu özelleştirmeleri yaptıktan sonra OK diyoruz. Burada zaten sistem size bir uyarı veriyor. Diyor ki tüm veriler yok edilecek ve yerine yeni bir sürücü oluşturulacak. Burada bakın alt tarafta zaten başladı. Sistem oluşturuluyor. Burada görev tanımı gibi şeyler geldi. Şu anda burada diskimizi sistem formatlama işlemini gerçekleştirdi. Ve daha sonrasında ise yeni bir disk oluşturacak ve bu da bizim yapmış olduğumuz özelleştirmelerle birlikte yeni Windows 11 kurulum flash belleğimiz olacak. Bunu da hemen bilgisayarım uygulamasından bakalım. Evet, gördüğümüz gibi şu anda Rufus uygulaması flash belleğimizi resetledi. Burada tamamen biçimlendirdi. Tamamen gördüğünüz gibi boş gibi. Burada şu anda ISO içeriğini içerisine kopyalıyor ve boot şeklinde açılış işlemlerini gerçekleştirecek ve daha sonrasında bizler bu format sürücüsüyle birlikte bilgisayarımızı formatlayarak yeni Windows 11 işletim sistemini kuruyor olacağız.
Evet, şu anda Rufus işlemi ile sürücümüz oluşturuldu. Başarıyla bir tamamlandı. Burada durum hazır olarak görebiliyorsunuz. Bir de bilgisayarım kısmından tekrar kontrol edelim. Evet, burada kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi diskimizin tamamen dolduğunu görüntüleyebiliyoruz. İçerisinde de dosyalarımızın olduğunu, boot dosyası olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Artık bu işlemden sonra bizim BIOS ortamında bunun kurulumunu gerçekleştirmek için çalıştıracağız. Şimdi öyleyse hazırladığımız sürücüyle format işlemi ve Windows 11 işlemini, yükleme işlemini gerçekleştirelim. Merhabalar. Şimdi oluşturmuş olduğumuz flash bellekle, yani diskle birlikte Windows'umuza format atacağız. Tam bir format gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikli olarak bir restart diyoruz. Burada bilgisayarlarınızın BIOS ayarları farklı markalara göre değişiklik gösterebiliyor. Biz HP kullanıyoruz. HP makinede ise F9'la giriş yapabiliyorsunuz boot menüye. Burada giriş yaptığımızda flash bellekten kurulumu gerçekleştireceğiz. Burada en önemli noktalardan birisi şu aslında. Windows 11 ile birlikte TPM 12, Windows 11 ile birlikte TPM 2.0 desteği de geliyor. Yani burada mutlaka BIOS'tan güvenlik ayarlarından açılması gerekiyor. Biz burada şu şekilde gerçekleştireceğiz. Bizim ayarımız zaten mevcut, açık. Eğer sizler bu ayarı açmak istiyorsanız yine BIOS'ta gelişmiş ayarlardan aktif edebiliyorsunuz güvenlik ayarlarında. Zaten mevcutta BIOS ayarlarınız tamsa birçok firma anakartlarına bu desteği verdi. Veya bununla uğraşmak istemiyorsanız da disk oluştururken 2.0 kontrolünü devre dışı bırakabiliyorsunuz. Kontrol etmeden, buna bakmadan da kurulum gerçekleştirilebiliyor. Biz buradan şimdi BIOS, yani boot menüye geldik. Burada genel storage seçiyoruz. Yani flash belleğimizi seçiyoruz. Flash belleğimizi seçtikten sonra tekrardan başladı. Flash bellekten başlatacaktır sistemi bilgisayar. Bakalım, bekleyelim. Kurulum ekranımız geldi. Burada Türkiye, Türkçe, Q klavye devam ediyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Ve kurulumumuz başlatılıyor. Burada lisans anlaşmasını kabul ediyoruz. Sonraki diyoruz. Burada gelişmiş yüklemeyi yapacağız. Çünkü biz diskimizi tamamen sileceğiz. Burada tek bir SSD'miz olmasına rağmen mevcut sistemde tabi burada kurtarma diskleri vesaire var. Bundan dolayı sistem bu şekilde getirdi. Biz bunları tamamen sileceğiz. Zaten sistem biçimlendirdiğimizde otomatik olarak bu sistem disklerini otomatik olarak oluşturacaktır.
Burada yeni diyoruz. Tamamını bir yaptığımızda zaten direkt olarak rakam gelecektir. Burada tamam dediğinizde ek bölümler oluşturulabilir diyor. Tamam diyoruz. Burada zaten sistem için ayrılanlar otomatik olarak geldi. Biz burada ilgili diskimizi seçiyoruz ve sonraki diyoruz. Burada kurulum dosyalarımız oluşturuluyor. Evet, kurulum dosyalarının tamamı yüklendi. Şu anda son adım. Yeniden başlatma işlemi olacak. 10 saniye içinde yeniden başlatılacakken Space tuşuyla biz manuel olarak başlatma işlemini gerçekleştirdik. Evet, bu şekilde birkaç defa yeniden başlatması normal. Yeniden başlatmalar olabilir. Evet, Windows 11 logosu geldi şu anda. Evet, burada kuruluma devam etmek için Türkiye zaten seçili. Çünkü Türkçe olarak indirmiştik. Evet diyoruz. Q klavye olarak seçiyoruz. İkinci bir klavye istemiyoruz. Zaten notebook üzerinden kullanıyoruz. İkinci bir klavyemiz yok. Burada bir ağa bağlanmamızı istiyor. Burada biz ağa bağlanmadan devam etmek istiyoruz aslında. Fakat burada ağa bağlanmadan devam ettirmiyor. Burada biz bir ağa bağlanalım. Bu arada işletim sistemimizi aynı zamanda lisanslı olarak kullanım sağlayacağız. Bunun için de nasıl lisans alınır uygun fiyatı internet üzerinden bunu da göreceğiz. Lisansımızı aldıktan sonra da o lisansla istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi güncelleştirmeleri denetliyor. Evet, burada cihazımıza bir isim girmemizi istiyor. Burada biz kanalımızın adını yazalım. Evet, tekrar restart işlemini yaptı.
Evet, burada nasıl ayar yapmak istiyorsunuz şeklinde bir soru geliyor. Burada biz kişisel kullanıma yönelik ayarlama yapacağız. İş veya okul için ilgili domaini alabiliyorsunuz. Biz kişisel kullanım olarak seçtik. Devam ediyoruz. Burada ücretsiz bir Microsoft hesabıyla kilidinizi açın şeklinde bir uyarı geliyor. Zorunlu olarak maalesef burada zorunlu tutuyor ve bunu açmamız gerekiyor. Herhangi bir şekilde geçiş yapamıyoruz. Evet, Windows hesabımızı girdik. Hotmail, Live Mail gibi bir mail adresi giriyoruz. Kullanıcı adı ve şifremizi yazdıktan sonra burada yüz tanımayla açmak ister misiniz diyor. Şimdilik atlayalım. Burada zorunlu olarak bir pin oluşturma istiyor. Burada pin oluştur diyoruz. Tamam diyoruz. Burada deneyimi özelleştirmek için hani ne amaçla eğlence, oyun, okul, yaratıcılık, iş, aile gibi. Burada atla diyorum. Burada otomatik olarak şu bilgi geliyor. Android telefonunuzu bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Eş zamanlı olarak eşleştirebiliyorsunuz. Şu anda bunu atla diyeceğim. Bunun bir uygulaması var. O uygulamayla birlikte isterseniz iOS telefonlarınızı da MacBook'larda olduğu gibi Windows 11 ile birlikte eş zamanlı olarak kullanabiliyorsunuz senkron şeklinde. Burada Office 365 hesabı istemiyoruz. Bunları reddediyoruz. Zaten mevcutta hesabımız var. Bunu da atla diyoruz. Oyun hesabı da istemiyoruz. Bu arada Office 365 hesabı gibi hesapları çok uygun fiyatlara alabilirsiniz. Bununla ilgili internet sitelerinde lisans veya kullanıcı satıyorlar. Biz lazımbana.com üzerinden almıştık. Office 365 bir kullanıcı tanımlıyorlar aldığınızda ve ücretler çok cüzi, 50 liraya 60 liraya alabiliyorsunuz. Yine 50-60 liraya lisans anahtarı da alabiliyorsunuz ve bu lisansla etkinleştirme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu sayede aslında tekrardan Microsoft hesabıyla giriş yapmanız gerekmiyor sisteme. Lisanslı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, bize merhaba dedi. İşletim sistemimiz hazır hale geliyor.
Evet, Windows 11'imiz şu anda hazır ve karşımıza geldi. Şuradan hemen dosyaya giriş yapalım. Buradan da bilgisayara giriş yapalım. Evet, şu anda bilgisayarımıza giriş yaptık. Burada seçenekleri görüntüle diyelim, özellikler diyelim. Flash belleğimi çekiyorum artık. Evet, burada bilgileri görüntüleyebiliyoruz. Burada ürün kimliği, cihaz kimliği, hangi versiyon 11 Pro şeklinde görüntüleyebiliyoruz. Ürün anahtarı ve etkinleştirmede şu anda etkinleştirildi. Bunun nedeni aslında bizim bir Windows, daha doğrusu bir tane Windows kimliği girmemizle birlikte etkinleştirildi. Eğer biz hani bu Windows kimliğini kullanmayıp kendimiz bir ürün anahtarı girerek bu şekilde yapmak istersek buraya ürün anahtarı girebiliyoruz. Bunun için de aslında internet üzerinde bu işi yapan firmalar var. Windows 11 lisans anahtarı ya da lisans şeklinde aratırsanız burada çeşitli siteler geliyor. Sağlam lisans, işte jet lisans sadece 39.90 demiş örnek olarak. Burada gördüğünüz gibi işte %100 güvenli, orijinal demiş. Bu siteyi daha önce kullanmadım. Lazımbana.com'dan almıştım. Gayet de çalıştı. Hiçbir problem yaşamadım. Burada gördüğünüz gibi ömür boyu tam lisans ve tüm güncellemeleri alın diyor. Bir PC için ömür boyu lisans veriyorlar. Burada satın aldığınızda da anında size zaten lisansınızı gönderiyorlar WhatsApp üzerinden. Gönderdikten sonra da siz bu lisansı yazarak işleme devam edebiliyorsunuz. Burada birçok yerde bu arada bunu satın alabiliyorsunuz. Trendyol'dan biraz sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü Trendyol satıcılara kişisel bilgilerinizi paylaşmadığı için satıcılar sizinle iletişime geçemiyor. Ya bir kargo göndermesi gerekiyor. Kargodan sonra size telefon bilgilerini paylaşıyorlar. Buradan bizi arayın, biz size lisansınızı verelim şeklinde. Trendyol'u çok önermiyorum lisans konusunda. Mesela şurada lazım bana yazdım. Ben daha önce bu site üzerinden alışveriş yapmıştım. Kesinlikle sponsorlu değil. Hani ben sadece alışveriş yaptığım için hani gösteriyorum. Burada da 80 lira hani bir lisans anahtarı.
Buradan da satın alabilirsiniz. Daha önce ben Windows 10 için lisans anahtarı almıştım. Aynı şekilde buradan işletim sisteminin dışında Office lisansları da alabiliyorsunuz. Ben burada Office 365 için de bir lisans almıştım. Otomatik olarak bir kullanıcı oluşturuyorlar. Yani muhtemelen bir şirket üzerinden. Ve burada siz sınırsız olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela Office 365 Pro Plus diyor. Burada lisansınızı 29 liraya aldığınızda aslında online olarak Word, Excel gibi lisanslamaların tamamına sahip olmuş oluyorsunuz ve 1 terabaytlık da ömür boyu bir OneDrive hakkınız olmuş oluyor. Yani bu da çok mantıklı. Kesinlikle crack'li şuydu falan önermiyorum. Hani gerekiyorsa 30-50 lira verin, lisansınızı alın, lisanslı olarak kullanın. Yani bunlar normal orijinal lisanslı ürünler. Diğer türlü crack'te zaten ararken virüs programlarına takılıyorsunuz. Size gönderilen dosyalar virüslü olabiliyor. Yani burada lisanslarınızı bu şekilde uygun fiyatlara internet üzerinden bulabiliyorsunuz. Ben bu şekilde yapıyorum. Yani bu şekilde de alabilirsiniz. Yüksek fiyatlara da var. Birçoğu iş ya da çoklu lisanslamalarda fiyatlar artabiliyor. Ama bir bilgisayar için kullanacaksanız bir lisans almanız ömür boyu kullanmanıza neden oluyor. Buradan aldığınızda bir bilgisayar için alıyorsunuz ve aynı bilgisayarda format attıkça aynı lisansı kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu videomuzda Windows 11 kurulumu gerçekleştirdik. Oldukça basit bir şekilde yaptık. Windows 11 ile birlikte gelen yeniliklerden faydalanacağız. Telefon senkronizasyonundan tutun da Android uygulamaların birçoğunu çalıştırması gibi güzel özellikleri var. Ve performans ve görsel açıdan da gerçekten güzel bir izlenim yaratıyor. Şöyle tekrardan ana sayfamıza geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi şurada bir arama butonumuz var. Burada bir başlat butonumuz var. Burada da zaten otomatik olarak Spotify, WhatsApp, TikTok gibi pencereler, yani uygulamaların simgeleri gelmiş durumda. Instagram, Prime Video gibi. Bunlardan da yararlanabiliyorsunuz. Burada hesap girerseniz otomatik olarak burada hesabınızda geliyor. Sadece buradaki tek dezavantajı, her giriş yaptığınızda mutlaka o pinle girmeniz gerekiyor. Bir pin kodu oluşturuyorsunuz ve bu şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani özetleyeceksek lisans anahtarınız olmasa bile bu şekilde kullanımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda lisanslı gibi zaten görünüyor. Bilginiz olsun. Bunu da bilgisayarımda özellikler kısmından görüntüleyebiliyorsunuz. Alt tarafa indiğinizde ise burada ürün anahtarı ve etkinleştirme durumunu etkin olarak görüntüleyebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz.